Merhaba millet. Hellcase sitesine XANCSGO kodunu kullanarak bedava 70 cent bakiye ve %10 yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contracts, Case Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Altovski. Ve Smokeçi denemesi XANTARES'i düşürdü. Zaten Force'lar Imor'u da düşürüyor smoke içerisinde Kvem. B tarafında iki oyuncumuz. Paz ise short tarafında smoke.
Speaking of tier lists, man, liking Boots is such an NPC opinion.
Go on.
I'm sorry, MNJ, you know, like, I thought we would have a very fruitful casting career together as a duo, but
This is where you draw the line, that's it.
that is, yeah, this is honestly where I draw the line. Like, Boots was hands down the most annoying character ever.
Yeah.
Like, just.